Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Elemental Gems'e geldik. Elemental Gems Megaways. Pragmatic'in çıkardığı yeni oyunlardan bir tanesi. Fakat bu sefer değişik mantıklı bir şeyler çıkarmışlar. Ne oluyor bu oyunda? Free spin yok. Bu oyunda free spin çıkarmamışlar arkadaşlar. Değişik bir şeyler yapmışlar. Maksimum kazanç 5000x her zaman, yani çoğu oyun her zaman değil de çoğu oyununda olduğu gibi. Bizim de bugün 10.000 liralık bir kasamız var. 10.000 liralık kasamızı bu Elemental Gems Megaways adlı oyunda katlamaya geldik. Bakacağız nasıl bir oyunmuş, neler yapıyormuş. Değişik değişik multiplier winleri var mı yok mu? 100x'e kadar falan atabiliyor. Pragmatic'in kendi sitesinde denedik bunu. Böyle biraz değişik bir oyun evet ama güzel kazançlar da verebilen bir oyun. Bir tane 25x veya 10x yakalamış olmam lazım benim Pragmatic'in kendi sitesinde denerken. Yani dediğim gibi biraz farklı bir tarzda bir oyun ama güzel şeyler kazandırabilecek bir oyun. Benim öngörüm var. Free spin'e girmeyen oyunlar genellikle çok felaket kazandırabiliyor. Yani güzel şeyler atabiliyor. O yüzden burada mesela 100x bir şeyler yakalarsak bilmiyorum ne olur. Yani güzel sonuç alabiliriz gibime geliyor. Bakalım arkadaşlar şimdi ne olacak. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim sitelerin hepsi yorum kısmında sabit. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda açıklamada var. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Oynamamı istediğinizde yeni oyunlar olursa, yeni tarz, eski tarz, herhangi bir konsept, bonus hunt videosu veya bonus hunt'ta oynayacağımız oyunlar falan hepsini yorumlara yazarsanız ben onları tek tek kontrol edip de sonrasından dikkat alıyorum, giriyorum, oynuyorum abi. Yapmanız gereken sadece şey, sadece yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazmak olsun. Bu kadar basit yani. İstediğiniz farklı şeyleri de yazabilirsiniz tabii ki. Neyse. Bakalım şimdi Elemental Gems bize ne kadar geri dönüş yapacak 100 spinde. Normalde Pragmatic'in standartların üzerinde olması lazım. Çünkü standart dışı bir oyun. Free spinsiz bir oyun. Normalde Pragmatic böyle şeyler çok yapmaz. Şimdi 100 spinde sadece bir tane Big Win saydı. Nice win miydi hatta, öyle bir şeydi. 5000 liralık geri dönüş yaptı. Free spin'e girmiyor. Bu okey. Çok iyi değil. O iyiymiş lan. Okey. Bu çok iyi değil diyecektim. Oraya 2x değil de başka bir şey gelse o zaman vuracağız, kıracağız. Bakalım bir sembollere. Ev güzel sembol. Ateş. Şu yin yang güzel. Yapraklar zort. Bu ne lan? Ateşle su mu? Ateş, su, toprak, tahta o zaman bunlar. Ateş, su, toprak mı bu? Toprak bu o zaman. Ateş, su. Bu ne oğlum? Bu ateş bu ne o zaman? Neyse ne ya. Araya bir tane de tahta sıkıştırmışlar.
Şu Yin Yang, gerçek Yin Yang'da muhtemelen Wild. Evet. Gerçek Yin Yang Wild, onlar kaç veriyor? 3 tanesi geldiği zaman 250 lira minimum veriyor. 250 lira değil mi? Aynen 250 lira. Evet. Çarpan da geliyor işte. Oradan güzel şeyler verir. Hadi bakalım. Tam böyle kanal konseptimize yakışacak bir oyun. Aynı şekilde de aynı güzellikte olsun. O 3x'li bu güzel. Nice. Çünkü bir önceki 2000 küsür vermişti. 2800 mü ne? Bu neredeyse full ekran geldi artıyor. Bir de 2x değil de 3x de gelmişti. Önceki 2x de gelmişti. Güzel. Beni bir şekilde 15.000'in üzerine çıkartırsa çok güzel olur abi. Öyle veya böyle bir 15x üzerine çıkalım o zaman. Herhangi bir 25x'lik veya 100x'lik kazanç da bize felaket bir kazanç sağlar. Herhangi bir şeyi bağlayıp da 100x veya 25x atarsa çok güzel olur. Şurada hatta bir yavaş spin'e geçeceğim ben ya. 3x'le 60 lira attı. Okey, çok değil. Yavaş spin'e geçmek istiyorum çünkü buradan ne gelecek onu merak ediyorum. 120 lira. Hepsini wild. Aynen böyle daha iyiymiş lan. En azından heyecanlanıyorsun. Nerede ne olduğunu bekliyorsun falan. Tamam, buraya wild gelmedi sürece burası şak diye düşüyor. Belli zaten hiçbir şey vermeyeceği. Güzel bir kazanç bekliyorum senden. Bayağıdan beri heyecanlandırmıyorsun da Johnny. Su. Oğlum bari şuradan 1x'leri kaldırsaydınız. Ayıp yani bu. Su veya ev gerekiyordu ya. 25x. Şey 25 lira. Devam. Haydi güzel bir ekran oğlum. Ha, şu 150 liraya bir 100x gelse 15.000 lira. Tertemiz. Hedefimize ulaşıyoruz direkt. Zaten dediğim gibi 15.000 lira benim hedefim. Fazlasında gözümüz yok. Her zaman var tabii ki de bu bir <laughs> yalan söylemeyelim, fazlasında gözümüz yok diye de var da. Yani öyle böyle var. Herkesin olduğu kadar var.
Hı hı. Ne oldu? Saymadım ama bir şeyler geliyordu. Wipe da geldi sonra. 100x mi geldi acaba buraya? Onu fark edemedim. Yaprak. Puh ulan senin ben. Garip bir oyun yapmışlar ya. Bilmiyorum nasıl bir şeyi beklediğimizi hala. Tam böyle bir net bir şey sağlamadı oyun bana henüz. Bir fikir. Şu evlerden bir top sembolleri falan yakalasak. Veya adam akıllı şuraya bir çarpan gelse onlar geldiğinde. Gibi. Allah seni. X. Gözüm bir yerden burayı takip ediyor. Bir yerden ekranı takip ediyor. Hadi oğlum. 100x çok güzel gösteriyorsun da vermiyorsun. Adi oyun. Haydi lan. 2x ne ya? Ah şuraya böyle bir yüksek x gelse. 450 lira varmış orada. Yüksek x gelse oraya ne kadar güzel olacak. Haydi yavrum attın oraya su. 15x kaçtı Allah'ın cezası. Buraya 1x atıyor. 360 liraya 1x atıyor. Şöyle yapacağım. Son spinlerde biraz yükselteceğim abi. İnanıyorum oyunun vereceğine şu anda. Çünkü 100x alabiliriz şu aralar. 100x. 1x ne ya? Allahsız 1x ne ya? Geldi. <laughs> Güzel kandırıyorsun beni ha.
Bitti, bitiyor. Oo. Ay 50x. Ulan adi oyun. Son spinler arkadaşlar. Hatta son desek yeridir. Aa, başka bir şey bekliyormuşuz burada. Neyse. Pragmatik yeni bir oyun çıkarmıştı. Biz denemez miyiz? Deneyip de batmaz mıyız arkadaşlar? <laughs> Benden bu kadar, videodan bu kadar. Elemental Gems Megaways adlı oyunla beraberdik. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bol şanslar. Bay bay.